Bilgisayara Acrobat Reader nasıl yüklenir? Evet, Play Store'u açıyoruz ve Play Store'un arama çubuğu kısmına Acrobat Reader yazıyoruz. Aradıktan sonra karşımıza gelen şu simgeyi tıkladığımızda yükle kısmı gelecek. Yükle dediğimiz zaman yükleniyor. Yükleme işi bitti. Şimdi uygulamamıza tıklıyoruz. Evet, uygulamamız hazır. Burada gelen hiçbir şey kabul etmenize gerek yok. Yukarıdaki çarpıyı basarak çıkıyoruz. Şimdi de E B A'dan çalışmalarımı üç çizgiden açtıktan sonra, evet, bugünkü interaktif ödevimiz nerede onu bir bulalım. Evet, bu. Tıkladık. İndir diyoruz. İşlem tamamlanmıştır diyor. Uygulamamız ilk kuruluşta bazı izinler istiyor. Bunlara da tamam dedikten sonra, evet, uygulama düzenleme ile devam edelim. Uygulamamızı açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada uygulamamız düşmüş. Ama biz yine de eğer bulamazsak dosyalar yazan yere tıklayıp bu aygıtta olan kısmını açarız ve ilk gelen uygulama olan şunu açıyoruz. Açıldı. Hikayemizi okuduk. Batık gemi macerası. Kulaç derinlerde seyahat etmeyi çok severdi vesaire vesaire bitti. Şimdi aşağıya esas kısma geliyoruz. Az önce Ramazan yazmıştık ama siz kendi adınızı yazacağınız için buraya kendi ad soyadınız. Kitabın adını yazıyoruz. Batık Gemi Macerası. Diğerlerini de doldurduk. Üzerine tıkladığım zaman orası beyaza dönüşür. Yani yazı yazmaya uygun. Ve o anda da klavye açılır. Mesela şurada bir deneyelim. Evet. Boş yere tıkladık. Klavye gitti. Evet, klavyemiz geldi. Şurada bir eşleştirme mesela. Şu ikinciyi yapalım. Kutuya tıkladığınız zaman e, yıkıntı, döküntü, çöküntünün anlamı nedir? Bir numara enkaz. Ve buradan da bir yazdığımız zaman gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi boş bir alana tıklıyoruz. Yukarıda paylaş kısmını görüyorsunuz. Paylaş. Buna tıkladıktan sonra Burada bizden bir kopyasını paylaş istiyoruz. Diğer kısımları boş verin. Buradan WhatsApp'a geçeceğiz. WhatsApp'a tıkladığımız an, tabi burada ben oğlumdan yaptığım için siz benim ismimi bulacaksınız. Ve aşağı kısımdan da gönder demeniz yeterlidir. Şu an gönder. Evet, çalışma bana geldi. Saat açıyorum. İndirildi. Ödev kontrol amacıyla açtığım için. Evet, kendi adınız soyadınız. Batık gemi macerası, tabii ki bu büyük olacak. Burada dört numara neymiş? Seyahat, gezi, yolculuk demek. Bir numara enkaz, yıkıntı, döküntü demek. Ve böylelikle ödevi kontrol etmiş olacağız.